Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Pazıları ben size vereyim, sonra malzeme listesini sayacağım.
Tamam.
Pazıları elime aldım. Biraz sonra bunlarla ilgili artık bilmiyorum sevdaya mı iyi geliyor, aşka mı iyi geliyor. Onu da biraz sonra inşallah sizlerle paylaşacağız. Evet, şöyle listemizi verelim. Evet, ekranlara geldi bakın. Yoğurtlu pazı kavurması hazırlayacağız bugün. 1 kilogram pazı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber kullanacağız yoğurtlu pazı kavurması için. 2 su bardağı da yoğurt.
Evet, şimdi ablam malzemeleri saydı.
Evet.
Gerçi çay hazırladım, bize çay da vermedin ama demlenmiştir.
Demlendi mi? Şöyle bir bakalım. Aa evet, tamam, demlendi.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz?
Nasıl vermeyeyim usta? Çayı seviyoruz. Evet.
Şöyle tenceremizi ocağa koyuyoruz. Tenceremiz yavaş yavaş ısınsın sevgili izleyicilerimiz. O ısınırken biz de şöyle 2 adet, sadece 2 adet havucu güzelce rendeleyeceğiz. Tenceremize ilk önce havucu kavurmamız lazım. Çünkü havuç ne kadar kavrulursa o kadar güzel bir renk veriyor, o kadar güzel bir görüntü veriyor. Onun için biz de şöyle 2 adet havucu rendeleyeceğiz. Şöyle havucu rendelemek için ne yapalım? Şöyle bir tane tabağımızı alalım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle havuçları alıyoruz. Güzelce şöyle soyacağımızda havuçları bir güzelce, teşekkür ettim.
Evet, şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Şöyle bir soyuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle güzelce bir soyduk. Yavaş yavaş ısınırken tenceremiz şöyle içine sevgili izleyicilerimiz biraz şöyle sıvı yağımızdan, siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle 2 adet havucumuzu soyduk. Havucumuzu ne yapıyoruz? Şöyle rendemizle beraber güzelce bir şöyle bir rendeliyoruz. Güzelce bir rendeleyelim. Direktmen yağımızla beraber kavuracağız. Evet, şöyle. Havuç biliyorsunuz sevgili izleyiciler hem göze çok iyi geliyor, hem bol vitaminli, hem yemeklere apayrı bir lezzet veriyor. Ve yemeklere siz ne yaparsınız? Yağla beraber kavurduğunuz zaman havuç çok güzel bir renk veriyor, görüntü veriyor. Onun için şöyle havucumuzu da hazırladık. Şöyle direktmen tenceremize ilave yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ve güzelce kavuracağız.
Tenceremizden gelen böyle güzel notalarla, güzel müzik sesleriyle, namelerle.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ben hakikaten şaka değil, çok seviyorum böyle bu sesi. Çıs diye böyle ses geliyor ya. O zaman yemeğin piştiğinin farkına varıyorum.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz ben de şöyle pazıları alayım. Gördüğünüz gibi.
Güzelce. Gerçi biz biraz fazla getirdik. Biliyorsunuz biz burada kalabalık bir aile olduğumuz için biraz fazla tuttum sevgili izleyicilerimiz. Fazla neler olmuyor ki sevgili izleyiciler, isterse kavurma yapabilirsiniz, isterse sarma yapabilirsiniz, isterse salatasını yapabilirsiniz.
Şöyle güzel her şey, ıspanakla yapılabilen her şeyi yapabiliriz değil mi usta?
Evet, aynen öyle.
Evet, havuçlarımız kavruluyor.
Bol vitaminli ama.
Doğru, usta doğru söylüyor. Pazı bol vitaminli, mineral ve kalsiyum açısından oldukça zengin olan ıspanağın da hem kardeşi dedik. Ve bakın bizleri aynen öyle.
Amcasının oğlu. Kardeşim amcasının oğluydu.
<laughs> Akrabalar böyle aralarında bir kan bağı, vitamin bağı var. <laughs> Gayet güzel böyle bir sebze.
Evet. <laughs>
Nelere iyi geliyormuş şöyle paylaşalım sizlerle. Diğer yeşil yapraklı sebzelere göre de pazı kemiklerin ve dişlerin güçlenmesini sağlayan harika bir sebze. Lif ve sinirjik asit barındırmasıyla kan şekerini düzenlemeye yardımcı oluyormuş efendim. Diyabet riski taşıyan hastalar varsa özellikle ne yapacaklar? Pazıyı bol bol inşallah tüketsinler. Göz sağlığına iyi geliyormuş usta, görüyor musun? Ne kadar güzel faydaları var. Göz sağlığına iyi geliyor. Kanser önleyici sebzelerden bir tanesiymiş. O kadar güzel faydaları var. Deri hastalıkları, yanık, şişlik yani böyle şişkinliğe ve hakikaten çoğu insanın belki böyle hani bahsedemediği ve rahatsız olduğu bir şey var. Basur, özellikle basura çok iyi geliyor. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Güzel bir haşlayın pazıyı. Ondan sonra böyle güzel ne yapacaksınız? Haşladıktan sonra basurun üzerine böyle o suyu sürün. İnşallah ne olacak? Onun geçmesine, en azından kendinizi iyi hissetmenize, rahat hissetmenize yardımcı olacakmış. İdrar söktürme özelliği var. İdrar yollarında yanma şikayetiniz varsa yine bol bol pazı yiyebilirsiniz. Ayrıca beyin fonksiyonlarını çalıştırıyor. Sinir sistemine çok iyi geliyor. Özellikle hamile olan bayanların bol bol yemesi lazım. Neden? Kaburga açıklığına iyi geliyor. Çocuklar doğduğu zaman biliyorsunuz kemikler ne oluyor? Kapanıyor, birleşiyor. Onun güzel bir şekilde inşallah sağlıklı olmalarına yardımcı oluyor. Ve çok önemli bir şey daha. Az önce dedik ki kabak sevdaya iyi geliyor. Pazı da iyi görünmenize, kel olan <laughs> beyler özellikle ne yapacaklar? Kelliğe çok iyi geliyormuş efendim. Balla karıştıracaksınız pazıyı. Saçınızın çıkmayan yerlerine süreceksiniz. İnşallah faydasını görecek. Böyle yakışıklı yakışıklı gezerseniz sevda acısı da çekmezsiniz.
Evet.
<laughs> O zaman pazıyı ve kabağı mutfağınızdan eksik etmeyin beyler.
Özellikle beyler diyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Tabii hanımlarda da o problemler oluyor.
Ya aslında biz çoğu sebzenin neye yaradığını bilmiyoruz.
Evet, araştırmıyoruz usta bir de.
Nasıl araştırmıyoruz bilmiyoruz. Şimdi ben bizim bir arkadaşta normal sakalında saç kıran çıkmıştı. Yani saç kıran dediğimiz biraz sakalı belli bir süreden sonra şey yapıyor, çıkmıyor, dökülüyor.
Evet. Dökülüyor, bir daha çıkmıyor.
Bir tanesi ama arkadaş Bayağı bir doktora gitti, farklı yerlere gitti. Hiçbir çare bulamadı. Bir gün onunla beraber ben bir yere gidiyorduk. Şöyle oturduk. Yaşlı bir tane dayı. Böyle 55-60 yaşlarında bir tane dayımız. Ya dedi sen dedi, ne oldu sana? Ya dedi böyle böyle dayı dedi. Doktora gittin mi? Evet dedi. Ya gitmedim yer kalmadı. Kullanmadığım ilaç kalmadı. Dedi sen hiç sarımsak kullandın mı dedi. Aynı bu şekilde oturuyoruz.
Evet.
Yok dedi dayı ben de sarımsak kullanmadım. Hatta güldü çocuk.
Hı hı.
Yok dedi dayı dedi, sarımsak neye yarayacak? Dedi ki ona sarımsak şu sarımsak ya Ayşegül Hanım.
Evet.
Şöyle şu sarımsak sevgili izleyicilerimiz şöyle az bir şey tuz alayım.
Tuz, tuz, tuz.
Tuzumuzu nereye koydunuz?
Tuz burada, burada, burada.
Heh. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şu sarımsağımızı şöyle kesiyoruz. Şöyle. Sadece şöyle tuza batırıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet. Saç çıkmayan yerlere.
Evet ama bayağı bir yedirmemiz lazım. Ta ki orada böyle çok hafif bir kan gelene kadar.
Aa.
Tabii yedirmen lazım ve hakikaten o arkadaş kullandıktan sonra tabii tahriş edeceğiz ve ondan sonra hakikaten de arkadaşlar daha önceki sakalları nasılsa aynı o şekilde sakalları çıkmaya başladı.
Biraz böyle tahriş edeceğiz sanki. Tamam. Harika. Evet ama çok iyi yöntemler var. Büyükler daha iyi biliyor. Onları dinleyelim bence. Hani şey diyoruz biz maalesef böyle bazen koca karı ilaçları diyoruz ama değil.
Ben kendim şahit oldum.
Hakikaten onlar biliyorlar.
Evet ben kendim şahit oldum. Bunu ben kendim birebir gördüm. Şöyle sevgili izleyicilerim ne yaptı gördüğünüz gibi önce havuçlarımızı güzelce tenceremize koyduk. Güzelce bir kavurduktan sonra üzerine pazırlamamızı yavaş yavaş koyduk.
Evet.
Çünkü o da ıspanak gibi kabarık olduğu için şöyle kendini bırakana kadar şöyle yavaş yavaş ilave yapıyoruz. Ve şöyle güzelce bir karıştıralım Ayşegül Hanım.
Evet, şöyle karıştıralım.
Ben de bu arada
Karıştırırken de iki şey daha eklemek istiyorum pazıyla ilgili. Ne yapıyor? Öksürüğe de çok iyi geliyormuş. İştah açıyor, vücuda kuvvet veriyor ve hazmı kolaylaştırıp kabızlığı da gideriyor efendim. O kadar böyle süper bir sebze ya bu, süper bir sebze.
evet çok güzel bir sebze. Aslında bütün sebzeler öyle ama biz bilmiyoruz.
Evet.
Yararlarını bilmiyoruz. Neye yaradığını bilmediğimiz için.
Tabii tabii tabii. İnşallah biz böyle elimizden geldiğince artık mutfağımızda yer vereceğiz.
Gibi pazıyı da tenceremize ilave yaptık ve yavaş yavaş kavrulurken ben de şöyle bir tane kaşık alayım. Şöyle yeterince bir
Evet.
tuzumuzu içine ilave yapalım.
Evet, bu arada saplarını ayırmadık bakın tenceremizde görünüyor. En vitaminli yerleri de orası.
Yok atmaya gerek yok.
Sapları.
Niye atacağız ki Ayşegül Hanım biraz
Tabii.
biliyorsunuz zaten çok vitaminli olduğu için gerek yok yani.
Tabii.
İsraf etmenin bir anlamı yok yani.
Tabii. Şimdi hep böyle eskiden işte sapını ayırın, kabuğunu soyun, böyle bütün genel böyle sebzeler için diyorlardı. Ama şimdi artık var ya meyveleri yerken bile yenebilenlerin çekirdeğini bile yiyin diyor uzmanlar.
Evet, demek ki hakikaten o zaman atalarımız bize, evet atalarımız bize boş boşuna dememiş.
Boşuna yaratılmamış ya. Var bir şey yani bunlarda.
Yani onların 200 sene önce veya da 500 sene önce veya da 800 daha önceki zamanlarda söylediği şeyler ancak şimdiki uzmanlar da yeni yeni onaylıyorlar.
Doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz.
Onun için demek ki onlar biz hakikaten çok iyi bildikleri için.
Sen bunu söyleyince usta aklıma şey geldi. Hani büyük baba, anne, teyze söylese koca karı, işte eski kafalı, ama uzmanın biri çıkıp söylese tamam oldu. Şimdi çocuk sahibi olan gençlerimiz de biraz böyle alınmayın, kırılmayın ama sizler de bu hataya çok düşüyorsunuz. Annelerin bildiği her zaman doğru yöntemdir diyorum ben, bilmiyorum. Tecrübeyle sabit olunmuş bir şey bu. Annelerinizin sözünü dinleyin bence. Pazımızı da ben vereyim size, o da hazır.
Tamam. Şunları bir alayım.
Bakın bugün ne kadar güzel böyle renk renk. Ondan sonra lezzetli, gayet sağlıklı yiyecekler hazırladık sizlere.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, pazımızın üzerine soğuduktan sonra, ama biliyorsunuz biz burada mazur görün.
Evet.
Zamanımız olmadığı için çok fazla bekleyemiyoruz. Kusura bakmayın sevgili. Siz ne yapacaksınız? Pazınızı güzelce bir hazırladıktan sonra, piştikten sonra, bunu alayım ben şöyle. Güzel pişirdikten sonra soğutmaya bırakın. Güzelce soğuduktan sonra yoğurdu ondan sonra üzerine koyup güzelce karıştırıp ve afiyetle yiyebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir günün sonuna geldik. Aslında bitmesini istemediğimiz ama bundan sonra sürekli sizinle beraber olacağımız için mutluyuz. Yarın görüşmek dileğiyle Allahu Teala hepinizin duasını kabul etme dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.